P C Hocası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi modlamalarını birlikte izleyeceğiz. Bakacağız Furkan neler yapmış adamlar, yurt dışında ne farklar var, bizlerde neler var.
Hı hı.
İstersen hiç vakit kaybetmeden modlamalara başlayalım.
Hemen.
Evet arkadaşlar, ilk modderımız J P Modify. Aslında arkadaşı pek tanımıyor olabilirsiniz. Ee, çünkü biliyorsunuz Furkan çok iyi işler yapmasına rağmen modlama dünyasına yeni girmiş bir arkadaşımız.
Modlama dünyası, evet.
Gerçekten mükemmel işler yapıyor.
Greetings, Earthlings!
Evet, vatandaşımız şu anda ekranda görüyorsunuz.
Jesse here from J P Modify, and back with another video.
Tayvan'da bir kardeşimiz.
Yakışıklı abimiz, evet.
As promised, we were going to release a video of the Joker build I was working on.
Ee, bu arkadaş bayağı mod manyağı arkadaşlar.
I've
Hı hı.
Her şeyi yapmak istiyor, böyle uğraşıyor falan.
been working on this build for the past year.
Hatta bu adama gidip de şey diyorlar.
Now, the reason for that is because we had to fix a
Kardeş bana konsept bu. Bunu yap,
Hı hı.
lot of things.
parası neyse veriyorum diyorlar.
Certain parts that were missing and other parts that we that we got wrong.
Geçenlerde zaten kendi YouTube sayfasında var. Arap, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir firma sahibi adam.
Now, once we got all the parts rounded
Adam
Hmm.
up, we came over the
tabii zengin. Adamın hiç öyle bir sıkıntısı yok.
Para ne?
Bizim gibi yok işte darboğaz olur mu olmaz mı, adam diyor darboğazsa yükselt diyor.
station. Here is what we came up with. We quickly built based on a mountain U F O case.
Sorun yok diyor. Çağırıyor bu kardeşimizi.
Aynen.
The case to work with is I hope you guys enjoy this
Diyor ki bana bir tane bilgisayar yap. Adama bilgisayar masası yapıyor sıfırdan ama yani yapıyor. Adamlar öyle bir
Evet.
So we got footage of the case being assembled, and there was no P C present at the time.
ekran kartlarını böyle çekirdeği gibi çat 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 diziyor. Hani yaparken sen rahatlıyorsun.
So part of the video
Arkadaşlar adam zaten e, konsepti oluşturduktan sonra her şeyini sıfırdan yapıyor.
Hı hı.
Oturuyor şu anda zaten görüyorsunuz boyamasını falan her şeyini yapıyor. E, genellikle plexiglass camlar kullanıyor.
Hı hı.
E, şu anda zaten bak o çıkarttığı şeyler falan boyayı üzerine spreyle yapıyor.
Etiketler. Evet evet.
Kurutuyor, ondan sonra söküyor.
Bunlar da e, backplate deniliyor. Bu backplate zaten kendinize basitçe yapabilirsiniz bunları.
Evet.
Ama mesela bazı arkadaşlarımı ben görüyorum işte anakartı boyamaya çalışıyor.
Evet.
Bunu deneyimli olmayan birisi işte baştan sağma yaparsa anakartın bir parçasına boya gelse tamam bitti. İşte atıyorum ekran kartının o slotun içerisine gelse bitti.
Evet.
Eğer deneyimli değilseniz ve daha önceden bir şey yapmadıysanız hani bunları deneyimli birisinin yanında yapmanızı tavsiye ediyorum ben size.
Ya zaten zamanla deneyim kazanıyorlar da mesela adam yani bunu düşünmesi bile çok güzel bir şey bence yani.
Yani.
Şu an mesela bak yeşil boyayı basıyor dayımız.
Ama adamlar da yapıyor yani bu bilgisayar modla, modlamayı yapan insanlar gerçekten sanatçı.
Evet.
Hani buna bilgisayar modcusu demek hakaret gibi bir şey.
Evet.
Adam sanatçı.
Nasıl sokakta bir art diyorlar ya ona, bir ne arttı?
Hı hı.
Street art mı öyle bir şey diyorlar genellikle.
Street art diye geçiyor genelde, evet.
Bu da işte P C art arkadaşlar. Bak şunu sökerken böyle kendim derimi soyuyor sanki, böyle hoşuma gidiyor.
<laughs> Evet evet evet.
Evet, Joker'in meşhur ha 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 kahkahası.
Yürüyüşü.
Yani bu zaten e, çeşitli versiyonları falan var. Batman'ini falan yapıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Birazdan da göreceksiniz zaten. Tek tek boyuyor gördüğün gibi. Kullandığı spreyler de normal spreyler değil.
Hı hı.
Bayağı kaliteli. Yani üzerinde hiçbir şekilde bir pürüz şeyi bırakmıyor böyle.
Tabii. E tabi adamda yıllarında deneyimi vardır.
E tabi mesela anakartı boyadı bak, görüyor musun?
Anakartın üzerine galiba e, yine o kullandıkları materyal üzerinden yaptı.
Evet. Radyatörü bile özel yeşil yapıyor adam ya.
Ama böyle adamları hani ülkemizde de ben görmek istiyorum böyle insanları. Zaten bir, bir iki abimiz var, onlar da yapıyor.
Evet.
Bunlardan selam olsun. Ama böyle daha çok insanın yapması ben isterim yani. Niye istemeyeyim? Büyük modlama yarışmalarında bir Türk'ün olmasını ya hepimiz görmeyi severiz.
Evet. Zaten yurt dışında bunları adamlar yarışma olarak yapıyorlar.
Hı hı.
Ee, J P Modified arkadaşlar buralara katılıp da artık birinci ola ola bir manyak olmuş bir adam. İşi gücü modlama yani.
Her ne kadar yeni olsa da adam yani bu modlama dünyasında
Evet. Ya zaten adam YouTube'da yeni değildi. YouTube'a girdi. Evet, şu anda sıvı soğutma <laughs> borularında üfürüyor.
ufak bir hata.
Burada da ısıtıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Isıtarak şekil verecek borulara.
Isıtma işleminde şöyle bir şey dikkat etmeniz gerekiyor. Akrilik cam olduğu için o çok fazla ısıtırsanız içerisinde hava kabarcıkları kalıyor. Ve direkt orası çat diye kırılıyor veya işte atıyorum kötü oluyor.
Hı hı.
Onun olmaması için sürekli çevirmeniz gerekiyor ve çevirirken dikkatli olmanız gerekiyor. Yani çok dengeli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yani çok hassas el, el becerisi gerektiriyor.
Evet. Burası işte en sevdiğim sahne. Yani burada adam hakikaten oh iç baba.
From basit.
Şu an içim, yani içimde dolaşıyor sanki böyle.
Bak benim içim rahatladı. <laughs>
Bir de burada adamlar şimdi e, sıvı soğutmayı boşaltırken, içerisine o sıvıyı boşaltırken bir ölçüsü var, bir seviyesi var.
Hı hı.
Onu aşmamaları da gerekiyor aslında. Ne az ne çok. Tam dolduracak.
Hı hı.
İyi devir daim olsun.
Bir de mesela hadi diyelim kapalı devre bir sıvı soğutma aldınız. Bu sıvı soğutmalarda bilgisayar parçalarında hepsi böyledir. Ucuz mal, kalitesiz mal her zaman sizi bilgisayar teknik servisiyle sürekli iç dış yapar. Niye? Ucuz mal alırsınız, kalitesiz mal alırsınız, dandik mal alırsınız. İşte atıyorum sıvı soğutmanın borusu patlar veya işte radyatör patlar, bir şey olur. Bilgisayarınız gitti. Yani bu konuda eğer bir şey yapacaksanız, emek verecekseniz parasını kaçmayın.
Adam bak her şeyi tek tek kesiyor. Biraz ileri alalım Furkan. Çok vakit kaybediyoruz burada. Biraz daha git aynen.
Hı. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, kabloları sleeve'lenmiş, hani özel ka-, kaplanmış kabloları takıyor.
Evet.
Yine plexi.
Yani o rengi tutturmak da iş yani. Adam sürekli mesela o renk için bir şeyler yapıyor, uğraşıyor falan ve o renk kodunu tutturması da önemli.
Hı hı. Ama yurt dışında bazı siteler var. Sadece adamın tek yaptığı iş bu sleeve'lenmiş kabloları satmak. Sen adama renk kodunu veriyorsun. Adam tam o renk koduna sana ürünü gönderiyor.
Vay baba.
Ya düşünsene, ofise, ofise şöyle bir kasa topladık.
Vay so seviyoruz.
Sen nasıl bir şey yaparsın?
Bu arada yani kasayı geçtim. Ee, biz J P Modify ile görüşüyoruz arkadaşlar. Adam iyi, sıcakkanlı birisi.
Hı hı.
Ee, yani bakalım şu dinamit olayı da çok güzel ya.
Evet.
Var, var ya adamsın J P. Zaten aklıma direkt Joker deyince dinamit geliyor benim. Başka bir şey gelmiyor. <laughs>
Neden bu kadar ciddisin kardeş?
Bak burası da çok uğraştırıyor mesela. Tek tek oralara yapıştırıyor. Sıfır kalması gerekiyor falan.
Bir de oradaki materyalin hava kabarcığı bırakmaması gerek.
Evet.
Hava kabarcığı bırakırsan kötü gözüküyor orada. Yani şeyin tek tek dikkat etmen gerekiyor. Ve yavaş yavaş sonuna geldik arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz her şey bitti. Bütün trombosit damarlarda dolaşıyor. Ne düşünüyorsun?
Yani beş dakikadır ağzım şöyle kapalı değil, açık.
<laughs> Şöyle kapatalım.
Thermaltake adam hakikaten yapıyor yani, helal olsun.
Ya ben ülkemiz...
Şimdi bu vatandaşa bir puan verecek olsa kaç verirsin?
Evet.
on üzerinden.
Ya şimdi adam yapmış uğraşmış sanatçı. Tutup da buna üç beş puan verilmez.
Yok zaten yapılan işe göre vereceğiz puanı.
Tabii. Açıkçası hani böyle Joker'in renklerinden dolayı diyeceğim ben. Puanları kıracağım. Joker'in renklerinden dolayı pek hoşuma gitmedi böyle garip renkler. Bu yüzden benim puanım sekiz.
Valla ben adamın şurası eksik burası kötü diyemeyeceğim. O yüzden bence on üzerinden on hak ediyor yani.
Tamam o zaman ortalaması olarak da dokuz verelim.
Evet.
Şuraya da şey gibi hani bazı programlar veriyor. Sana puanım dokuz. J P. Adamsın.
Evet. Şu fanlar da çok güzel yalnız ya.
Abi bunlar var ya. Ya düşünsen şöyle bir sistem toplayacaksın. Evine koyacaksın. Ömürlük. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci sistemimiz, ikinci modamız yine J P'den. Bu da e, Joker izledik az önce. Şimdi de Batman'i izliyoruz.
Evet, şimdi Batman versiyonu yaparken arkadaşlar adam e, yine Batman'li bir konsept oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Batman deyince senin aklına ne geliyor mesela?
Batman deyince işte yarasa, karanlık, siyah ağırlıklı tonlar, sade ve temiz bir görüntü, klasik.
Aynen. Aynen. Yani gidip de bir şey gelmeyecek yani.
Cırtlak ve <laughs> evet.
Don, don gelmiyor benim aklıma mesela. Superman desem de tight don derim ben mesela. <laughs> Ama Batman'de adam maske yapıyor, yarasa falan yapıyor. Şimdi kasanın nasıl boyandığını da görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Boyamak isteyen arkadaşlarımız da varsa J P Modify'yi takip etsinler. Adam çok şey üretiyor gerçekten yani. E şimdi işçinin, emekçinin hakkını vermek lazım. Bugün bir Mayıs.
Yani. <laughs> Yiğit öldür hakkını yeme demişler. Şimdi şöyle bir şey de var. İşte atıyorum boya yapıyorsunuz. Boya yaparken işte saçma sapan yerlere yaparsanız aynı boyalar üst üste gelir veya toz moz olur. Bunlar leke bırakır hep üzerine şey bırakır, partikül bırakır. O yüzden mesela hava almayan, toz olmayan bir ortamda sadece düz yüzeylerde şöyle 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 yaparsanız daha temiz bir boya yaparsınız.
Evet, şu anda adam desen üzerine çizdi. Onları tek tek yapıştırıyor şimdi. Bunlar yalnız birazdan arka tarafa bir aydınlatma takıyor. Mis.
Koy çay tabağına ye.
Aynen öyle. Evet, yine bir boyama olayından sonra. Şimdi bir de dikkat edersen adam şey yapıyor böyle hafif, nasıl diyeyim, tam siyah değil, böyle sürtünmeli, bak görüyor musun? Yaptığı efekt.
Ya var ya, hani Joker'i sevmeden dolayı ama şu an Batman, hani ben bunu evime alırım, koyarım baş köşeye.
Cızık efekti koyuyor.
Yani te- evde, evden televizyona atın, koyun bunu baş köşeye, tamam ya. Sanat eseri diye.
Evet, şu an çizmiş olduğu şeyleri tek tek kesiyor.
<laughs> Tiplere bak abi ya. Ya baksana.
<laughs> Abim buza bırakın diyor.
<laughs> Aynen ya. Yani, yani tek hevaller, kekolar bizim ülkemizde yokmuş. Bak bak. Bak, vururum sana ha diyor. Abi tipe bak ya, gözlere bak.
Ya zaten şeyde J P'de tek başına değil arkadaşlar. Yaptığı böyle psikopat şeyler falan var çok. İşin esprisine kaçıyor biraz yani.
Ya abi sonuçta bir iş yaparken senin eğlenmen gerekiyor.
Yani.
Yani sen eğlenmezsen o işten hiç gram zevk almazsın.
Bak buradan bahsettim. Gördün mü? Ya biraz abartmış sanki bu tarafı. Ama tabii ki yine müthiş.
Abi ya. Çok yani.
Ve evet, sistem hazır.
Yani şu an kıskanmak istemiyorum ama yani elde değil abi şu parça. Hani şu tasarım, şu görüntü.
Evet. Bu arada anakart M S I miydi? Ben yanlış gördüm onu.
Anakart M S I evet.
Evet, M S I değil mi? Ekran kartı mı M S I'de anakart mı?
Evet, ekran kartı M S I ikisi de. Zaten M S I kaliteli parça üretiyor.
Evet.
Yani şey yapmasına gerek yok, korkmasına gerek yok. Koy, koy çay tabağına ye.
Evet. Yine müthiş bir tasarım olmuş. Yine J P'yi tebrik ediyoruz karşım.
Adamsın. Sana puanımız dokuz buçuk.
Başarının devamını diliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an üçüncü bilgisayarımızdayız. Üçüncü modlamamızdayız. Bu modlamamızda J P'den farklı bir mod olarak bu sefer hani işte ucuz yolu dediğimiz, işte düşük bütçeli ama iyi dediğimiz değişik bir tasarıma bakıyoruz şu anda.
Evet. Ama burada önemli bir şey var. Ee, tasarım akvaryum gibi olmasına karşın şimdi döktüğü olayı göreceksiniz. Yani diyeceksin ki bu manyak ne yapıyor?
Bakın izleyin.
Şimdi bildiğin elektronik aksamlar patır patır çalışıyor içeride.
Yani
Ama birazdan arkadaşlar evet olayımız başladı. Şimdi şu kondansatöre de böyle değeceği zaman içime kıpır kıpır oldu benim. Lan dedim nasıl oluyor? Ama adam yapmış, helal olsun.
dındır dırı dırı dırı. Arkada bir gerilim müziği.
Aynen öyle. yüz yirmi gigabaytlık S S D şu anda mesela komple kaplandı sıvıyla. Şimdi ben bir de şeyi düşündüm. Şimdi RAM yuvaları bir de ekstra olarak fan. Şimdi dedik ki lan yukarı doğru çıkıyor su.
Hı hı.
Fan durmayacak mı? Dedim.
Fan.
Duruyor. Fakat sonra tekrar çalışmaya başlıyor.
Arkadaşlar bunu evde denemiyorsunuz. Niye? Çünkü bu normal bildiğimiz sıvı değil. Mineralli bir sıvı, özel bir sıvı. Bunu her yerden bulamazsınız. Hani araştırmanız gerek biraz. Dikkatli olun. Sakın böyle bir şey yapmayın. Hani şiddetle yani sakın.
Evet.
Bilgisayarınız gider. Net.
Amazon tarafında falan belki bulabilirsiniz ama yani yine tabii ki risk bunların hepsi.
Hı hı.
Şimdi baksa adam komple güç kaynağını kapatmış durumda.
Ya zaten elektronikten anlamayan birisi böyle bir şeyler yapmasın. Hani ne olacağını bilmeyen birisi ya şu an gerilim müziği tın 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 alttan alttan geliyor, alttan alttan geliyor.
Vay baba canına. Evet, fana, fana da değiyor şu anda.
Evet.
Evet şimdi
<laughs> Şey gibi, Türk gibi yani.
aynen.
Almış yapmış, aa, yetmedi abi biraz daha almış.
Şimdi burada durdu. Ee, bir error vermiş gibi olabilirsiniz ama şimdi adam tekrar çalıştıracak.
Markete gidiyor adam.
Aynen, yetmedi çünkü.
Marketten böyle bir malzeme alabiliyor adam, bak düşünün.
Evet, iki ile devam ediyoruz. Şimdi çift taraflı döküyor. Hakikaten yani.
Şöyle alttan böyle dönüyor. Küçükken oynadığımız minik Tetris oyunları vardı ya sıvılı. O geldi aklıma direkt.
Ama bir de şöyle düşün yani, neden ben gideyim ki suyun içerisinde bilgisayarımı çalıştırayım yani?
Abi sıvı soğutma ya bu da bir değişik.
Yani ne ihtiyaç var?
Yani sonuçta yani normal havaya göre böyle bir sıvının olması daha avantajlı. Niye? İşte sıvı sürekli aynı sıcaklıkta kalacak, hava olacak.
Ya kardeşim fanı çıkart o zaman. Niye fan takıyorsun oraya? Hadi, hadi buyur, hadi.
Hadi, hadi. Ya o da doğru aslında. Şöyle durun. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz kaç adet mineralli sıvıyı boşalttığını ekrana. Hani şu an çok net bir şekilde
iki, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki şişe.
hop hop. yirmi iki şişe boşaltmış. Abi burada bir bayağı bir emek var. Adam o kadar gitmiş almış. Buna kaç puan veriyorsun?
Valla buna ben arkadaşa e, cesaretinden dolayı sekiz puan veriyorum.
Abi ben cesaretinden dolayı ben de sekiz puan veriyorum.
Evet, ortalamamız sekiz.
Ya, her ne kadar bir tasarım olmasa da bir bu cesarettir abi.
Evet.
Yani sen bir güvenmişsin, bir ortaya koymuşsun. Kardeş sana puanımız sekiz.
Windows onda çalıştırıyor bir de vatandaş.
Yani.
Eli ayağı bir rahat durmuyor ama böyle yapıyor böyle. Bu ne ya? Ee, yeşil trombositi boşaltıyor arkadaş içerisine.
Şu radyatörlerin ortalara doğru üç beş tane daha koysun.
Evet.
Tamam, bilgisayar kendi kendine havalanır net. Hani baksana abi ya, kaç tane radyatör.
Evet. Zaten bu adam Thermaltake mod yapmış. Yani her şeyi Thermaltake olarak görüyoruz şu anda.
Yani. Bir de şu an ekranda görüyorsunuz iki tane aynı kasadan kullanmış. Yani yan yana koymuşlar. Şu ekranda ortada görüyorsunuz.
Aynen. Oo.
Radyatörlerin kasası var. Abi.
Efsane gitti yalnız.
Hani A S M R sesleri olur ya.
Aynen.
Onun yerine A S M R videosu olarak bunu koysun abi. Milyon izlenir ya.
Bence bunları şey yapmaları lazım. Ee, terapi olarak izletmeleri lazım böyle.
Evet. Katılıyorum.
Bazı arkadaşlarımız var ya hani böyle e, atıyorum bir şey takmadığın zaman deli oluyor böyle, sinir oluyor. Onu takması lazım böyle, oturması lazım.
<laughs> Evet, evet.
Burada akışını izleyecekler, oturacak akşama kadar.
Abi. Rahatlar insan ya. Şunu bir evime alsam ben hani koyarım karşıma.
Evet. Zaten yani fanlar da çok güzel hakikaten ha.
Abudan aynen.
dört sekiz on iki tane fan takmış. Şu alt tarafa da vatandaş sponsorlarını yazmış. Samsung falan var.
Orada bir tek bizim, <laughs> bizim adımız yok. Adam bana bayağı bildiğin herkesi yazmış.
Evet. Darwin dediğimiz arkadaş arkadaşlar iki bin on altıda yapmış bu sistemi. Gerçekten de iyi tutmuş. İyi de izletmiş. Thermaltake Case mod olarak geçiyor.
Abi yemin ediyorum. Abi ben bunları gördükçe evdeki bilgisayar elektrik veresim gelmiyor ya. Hani bazı sayfa yatıyor, yazıyorsunuz ya arkadaşlar işte.
Evet.
Ben bunu gördükçe elektrik veresim gelmiyor. Ya kardeş ben ev, bak burada normal bir notebook kullanıyorum. Hani ben ne yapayım? Ben evde sadece notebook'um var. Hani bunları görüyorum. Sürekli bu şeylerin içerisindeyim.
Evet, şu anda da bir kapatıyor biliyorsun sistemi, sonra tekrardan üstüne ekleniyor.
Hı hı. Evet. Sürekli devirden işte sıvıyı ekliyor, devir daim ediyor.
Bir de bunun belli bir sınırı var arkadaşlar. Çok fazla da dökmeniz gerekmiyor. Yani pompanın tam böyle devir daim olması gerektiği yere kadar. Zaten şu an kaynıyor gibi bir durum var şu anda.
Hı hı.
Fokurduyor içeride.
Şimdi bu modumuzda da adam yine şu üst taraflarla bütün hepsini aynı modda yapmış. Bence güzel durmuş.
Yani adam iyi şey yapıyor, çiziyor şu anda.
Yani bir de bunu iş olarak hani yaptığını düşünürsek hani şey diyor, demiyor yani ben sürekli aynı şeyleri yapıyorum ama özenmiyorum demiyor. Ben bunu seri üretim gibi yapıyorum ama on numarada yaparım diyor. Ülkemizde acaba böyle yerler var mı?
Yani birkaç tane yapan yer var. Kom bilgisayar var mesela.
Hı hı.
Onlar da iş olarak yapıyorlar bu modlama işlerini.
Hani bak bunlar hani bayağı profesyonel yapıyor adam.
Turuncu yakışmış.
Aynen. Burada bir yılan derisi gibi. Bak diğer arkadaşın eli orada. Hemen.
Al sana uzay montaj.
Bak sıcak, bak şu sıcaklığı göstermesi benden artı puan aldı direkt. Hani şu orada bir sıcaklığı göstermesi bilmiyorum, bana benim çok hoşuma gitti. Yani çok güzel ince bir detay olmuş.
on sekiz derece. Yalnız tek damlana bakar kardeş.
Oradan bir pıt gitti. Gitti bütün emekler. Ya şu hot swap'ları falan hani bayağı, bilmiyorum. Benim bayağı hoşuma gitti.
Yalnız şu sağ taraftaki şey biraz dışarıda kalmış.
Hmm. Veya belki de açıdan dolayı da olabilir o.
Yani
Hmm. Bak.
kaç terabayt göremiyorum onu yalnız. Bir mi acaba?
İki olması lazım ama. Ya her ne kadar kaç terabayt olsa da muhtemelen üsttekiler şey.
Ya şu fanlar efsane.
He ya. Ya şu yandaki silah falan da varsa şekliniz.
Bayağı güzel. Yalnız ben e, RAM olarak şeyi seçerdim. Seç, e, şu anda evet.
RAM olarak neyi seçerdin?
RAM olarak bu Trident'ler var ya, R G B.
Hmm, bak onlar da güzel duruyor evet.
Onlar, onlar tam böyle R G B renklerde güzel duruyor.
Adamda ufaktan bir dumbbell'ler yan tipi yok mu?
Aynen.
<laughs> Şöyle silahlar önünde falan.
Silahın tasarımı zaten adam şu anda yapmış oraya.
Hmm. Bunu yaptıran adam muhtemelen cebinde sağlam para vardır. Adam demiştir, benim şunu şuna benzet demiştir. Adam da yapmıştır.
Yani zaten sponsorlar da biliyorsun destek veriyor bu tür şeylere.
Hmm.
Evet, güzel bir Ryzen'lı sistem olmuş. Beğendim. on üzerinden ben açıkçası dokuz veriyorum.
dokuz mu? Bak bu da ne bileyim bana böyle bir şey geldi. Pek hoşuma gitmedi, ben de sekiz.